Merhaba arkadaşlar. Bugün çok yüksek akımlı bir pil tanıtacağım. Pilimizin markası Power-Xtra. Modeli on sekiz altı yüz elli yirmi beş P. iki bin beş yüz miliamper saatlik bir pil. Ama bizim için daha önemli olansa deşarj akımı. Bu pil yüksek akımlı pillerden birisi. otuz amperle deşarj olabiliyor. otuz amperde seksen dereceye kadar çıkıyor sıcaklık. seksen dereceye ulaşırsa durdurmamız lazım. Datasheet'ini de aşağı linklere koyacağım. Bu pili birkaç şekilde test edeceğiz. yirmi amperle test edeceğiz. otuz amperle test edeceğiz. otuz amperle kesintili şekilde test edeceğiz. Ee, burada on milimetre kalınlığında bir metal kullandım. Çok fazla punta attım ve ayrıca izolasyon kapağı koydum. Arpa kağıdı dediğimiz bu kapaklardan. Çünkü otuz amper çok yüksek. Ee, metalimizi ayrıca çift kat, çift kat puntaladım. otuz amper yüksek olduğu için kalın bir metal gerekiyor veya kablo veya güçlü bir pil yuvası gerekiyor. Siz her neyle kullanacaksanız bunu. Testlere başlayalım. Makine bağlantımızı yaptık. İki tane de şu N T C'lerden bağladım sıcaklık ölçümü için. Eğer sıcaklık seksen dereceye geçerse testi sonlandıracağız veya pil iki buçuk volta gelirse testi sonlandıracağız. Pens ampermetre ile gerçekten pilden otuz amper çekip çekmediğimizi ölçeceğiz. Şimdi testimizi başlatıyorum. Pilimizden şu anda tam olarak otuz amper çekiyoruz. Test yaklaşık beş dakika kadar sürecek. En sonunda grafiğe ve pilin sıcaklığının kaç dereceye ulaştığına bakacağız. Pilimizin kapasitesi iki bin üç yüz seksen üç mAh çıktı. Sıcaklığımız altmış dereceyi geçmedi. Şimdi pilimizden otuz saniye boyunca otuz amper çekeceğiz. Sonra pili iki dakika dinlendireceğiz. Yine otuz saniye boyunca otuz amper çekeceğiz. Pili iki dakika boyunca dinlendireceğiz. Bu şekilde pilin ne kadar ısındığını kontrol edeceğiz. Gerçek hayatta pilimizi her zaman tam güçte kullanmayabiliriz. Bir matkapta bazen kullanıp bazen durabiliriz veya bir bisiklette herhangi bir uygulamada sürekli olarak tam yükte kullanmayız. Burada bunu simüle edeceğiz. otuz saniyelik deşarjlar uygulayacağız. Bakalım ne kadar ısınacak. Normalden daha az ısınmasını bekliyoruz bu sistemde. Şimdi testimizi başlattık. otuz amper çekiliyor pilden şu anda. Bu otuz saniye boyunca otuz amper çekilecek. otuz saniyenin sonunda pil dinlenecek. Böylece pilin çok fazla ısınmamasını, çok fazla yorulmamasını sağlamaya çalışacağız. Herhangi bir ek soğutma sistemi uygulamadan pildeki kapasitenin tamamını almaya, pili de çok fazla ısıtmamaya çalışmış olacağız. Şu anda pilden herhangi bir akım çekilmiyor. iki dakika boyunca böyle pilden herhangi bir akım çekmeyeceğiz. Böylece pil o iki dakikalık boşluklarda biraz soğumuş olacak. Yine çok uzun soğumayacak ama test o kadar uzun sürmesin diye çok fazla uzun beklemiyoruz. Bu şekilde kullandığımızda sıcaklık tahmin ettiğimiz gibi çok fazla artmadı. En fazla kırk iki kırk üç derece oldu. Son olarak pilimizi yirmi amperle deşarj edeceğiz. yirmi amperde çok fazla ısınmasını beklemiyoruz. Datasheet'te yirmi amperle deşarj ettiğimizde herhangi bir önlem almamız gerektiği söylenmiyor. Şimdi yirmi amper testini başlatacağım. Yine N T C'lerimizle sıcaklık ölçeceğiz.
yirmi amperle deşarj testimiz başladı. Şu anda pilden tam olarak yirmi amper çekiyoruz. Bu testte pilimizin çok fazla ısınmasını beklemiyoruz dediğim gibi. Tabii ki yine ısınacaktır. yirmi amper de az değil. Birçok pil için hatta çok fazla bir değer. Ama bu pil için çok zorlayıcı bir değer olduğunu düşünmüyorum. Daha sonra yorumlama kısmına geçeceğiz. Bu testimiz bitsin bakalım kapasitemiz kaç çıkıyor, pil kaça kadar ısınıyor. Testimiz bitti. Pilimiz elli beş dereceye kadar ısındı. Beklediğimiz gibi çok fazla ısınmadı. yirmi amperde elli beş derece çok iyi bir değer. Testlerimiz bitti. Şimdi pillerimizi yorumlayabiliriz. Birkaç tane test yaptık. Birincisi otuz amperle pili tamamen deşarj ettik. Ve pilimiz iki bin üç yüz seksen üç mah kapasite sağladı. Sıcaklığımız da maksimum altmış sekiz derece oldu. Ee, eğer bu sıcaklık ve kapasiteyle alakalı yanlış veriler söylersem şu anda en sona bir tablo koyacağım. Oradan daha doğru verilere bakabilirsiniz. İkinci testimizde ise otuz amperi devamlı çekmeye çalışmadık pilden. Kesintili olarak çekmeye çalıştık. Yani iki dakikada otuz saniye pilimizi çalıştırdık gibi düşünelim. otuz amper çektik. iki bin üç yüz altmış iki mah kapasite sağladık. Bu otuz saniyelerin toplamında iki bin üç yüz altmış iki mah kapasite çekebildik pilden ve sadece kırk bir dereceye kadar ısındı. Çünkü aralarda beklediğimiz iki dakikalarda pil sürekli soğudu ve otuz saniyelik deşarjlarda çok fazla ısınamadı. Bu gerçek hayata uygun bir kullanım bence. Matkapta veya herhangi bir yüksek güç gerektiren uygulamada tam yükte her zaman kullanmayız. Son olarak yirmi amperle denedik. yirmi amperde de iki bin dört yüz kırk iki mah kapasite sağladı. Bu pil yirmi amperde otuz amperde normalde iki bin yüz iki bin iki yüz mah kapasite sağlasa çok iyidir deriz. Bu pili Sony V T C beş A'nın bir muadili olarak görebiliriz. E, yaptığımız testlerde de aslında testten rahatlıkla geçtiğini söyleyebiliriz. V T C beş A ne kadar ısınıyorsa bu pil de o kadar ısınıyor. O V T C beş A videosunun da linkini aşağı koyacağım. Tabii ki bazı yönlerden belki V T C beş A'dan eksiktir. Çalışma sıcaklıklarında cycle sayısında farklılık olabilir ama biz burada kapasiteyi ölçtük. Yüksek akımdaki kapasiteyi ölçtük ve V T C beş A ile kafa kafaya olduğunu söyleyebilirim. Nereden alabileceğinize dair linkler koyacağım alta. Ee, bu pilleri ben iç dirençlerini ve voltajlarını da ölçtüm. Ağırlıklarını da ölçtüm. Şimdi kapasiteleri gayet iyi dedik. İç dirençlerini görüyorsunuz. Üzerinde yazıyor. Yazım çok kötü ama on üç miliohm, on üç nokta sıfır altı miliohm. Burada fark yok denecek kadar az. on üç nokta yirmi miliohm. Bunlarla batarya yaptığınızda hiç yani sizin bir iç direnç ölçümü yapmanıza bile gerek yok. Zaten iç dirençler birbirine çok yakın gelmiş. Voltajları kontrol ettiğimizde yine aynı. Neredeyse virgülden sonraki üçüncü basamak bile aynı. üç nokta beş yüz otuz üç, üç nokta beş yüz otuz beş. Ağırlıklar aynı. Yani birinin ağırlığı kırk dört iken birinin ağırlığı kırk sekiz değil. Bu bize standart bir üretim olduğunu gösteriyor. Ee, Benim gördüğüm kadarıyla bu piller oldukça kaliteli. Üzerlerinde yazan kapasiteyi sağlayabiliyorlar. Datasheet'te yazan iç direnç, e, yüksek akımdaki kapasite, yüksek akımdaki sıcaklık değerlerini sağlayabiliyorlar. E, güvenle kullanabileceğimiz piller. E, tavsiye ederim. Bu pillerle alakalı veya test edeceğimiz başka on sekiz altı yüz ellilerle alakalı yorumlarınız varsa e, onları yorum olarak ekleyebilirsiniz. Aşağı yazabilirsiniz. E, ayrıca şu cihazla neden videoya test koymadım? Şu cihazla yaptığım test. Aslında bu pillerden birini bu cihazla test ettim. iki buçuk volta kadar deşarj ettiğimde iki bin dört yüz yetmiş yedi mah çıkıyor. otuz amperle deşarj ettiğimde iki bin dört yüz yetmiş yedi mah çıkıyor. Burada zaten otuz amperle iki buçuk volta kadar yapmıştım. Gördüğünüz gibi iki bin dört yüz yetmiş yedi ama e, sürekli otuz amper veremedi. Ben otuz amper ayarladığım halde test yirmi amperle başladı. Daha aşağılara düştü. O yüzden buradaki test sonucunu koymadım. Demek ki bu cihaz yirmi amperle on beş amperle devamlı olarak kullanılabilir. Zaten otuz amper çok yüksek bir değer. Altında birkaç tane MOSFET var sadece küçük. O yüzden bununla alakalı sonuçları koymadım. Pilin datasheet'ini, linkini koyacağım. E, merak ettiğiniz başka piller varsa, şu pili de test ettiğiniz piller varsa lütfen yorum olarak yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Buradaki tabloyu biraz anlatmak gerekirse, mesela birinci sırada pilimizden iki bin yüz mah kapasite almayı bekliyoruz. Neden iki bin yüz mah? Çünkü otuz amperle deşarj ediyoruz. otuz amperde iki bin beş yüz mah veremeyebilir. Bu çok normaldir. Tüm piller için de geçerlidir. iki bin yüz mah bekliyorken iki bin üç yüz seksen üç mah kapasite çıkıyor. Beklediğimizden yüzde on üç fazla. Aynı şekilde kesintilide de yine iki bin yüz mah kapasite bekliyoruz. yirmi amperde iki bin iki yüz mah kapasite bekliyoruz. Bunlar datasheet'ten, bu zamana kadar yaptığımız testlerden çıkardığımız şeyler. iki bin iki yüz mah kapasite beklerken iki bin dört yüz kırk iki mah kapasite sağlıyor. Sıcaklık değerlerinden zaten bahsetmiştik. Bu akım değerlerinde çalışanlar bilir. Bu sıcaklık değerleri çok çok iyidir. Pil aşırı ısınmıyor. Bunlar güvenli değerlerdir. Zaten nominal akımla deşarj ettiğimizde yirmi altı yirmi yedi dereceyi geçmiyor. Nominal akım nedir? Bu pilin kapasitesi iki bin beş yüz olduğu için yüzde yirmisi kadar akımla biliyorsunuz ki deşarj ediyoruz. Diğer videolarda da bahsettik. beş yüz miliamperle bu pili deşarj ettiğimizde bu pil ısınmıyor fazla ve iki bin beş yüz mah kapasiteyi rahatlıkla sağlayabiliyor. Buradaki verilere bakarak bu pili matkapta, elektronik sigarada, tabi elektronik sigarada kullanırken yine siz dikkatli olun. Kendi ohm derecenize, wattınıza kendiniz bakın. Birçok yüksek güçlü uygulamada her şeyde bunu kullanabiliriz. Bu piller beş yüz cycle ömre sahip. Birçok on sekiz altı yüz elli gibi. Bu da beş yüz cycle ömre sahip. Kanalımızın içeriklerini beğeniyorsanız, etrafınızda pillerle ilgilenen kişiler varsa kanalımızı onlara tavsiye edebilirsiniz. E, videoları izleyip yorumlarla katkıda bulunduğunuz için teşekkür ederim. Herhangi bir pille alakalı video çekilmesini istiyorsanız daha önce de bahsettiğim gibi o pilin bana linkini atabilirsiniz veya ismini söyleyebilirsiniz. Ulaşabileceğim bir pilse alıp onunla alakalı da test yapmak isterim. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler.